Öncelikle tabii ki eski futbolcularımızdan Can Demir Bey'in ve e, Ömer Kaner'in e, vefatlarının öğrendik. Bu tabii ki biz derinden yer aladı. Öyle başlayayım. Başsağlığı diliyorum ailelerine. E, maça gelince tabii ki rakibimizi aşağı yukarı e, maçtan önce de söyledim. yani Son maçları kadrosu çok değişti ama Oyun olarak gerçekten e, rakiplerini çok zorlayan ve e, hem Alanya Spor'u deplasmanda yenen, Beşiktaş'la kendi sahasında beraber kalan çok da iyi oyunlar oynayan bir takım olarak maçtan önce oyuncularıma da anlattığımda e, hiçbir şekilde hafife almayacağımız bir takım olduğunu söylemiştim. Bugün de aslında maçın başlangıcı bu şekildeydi. 10 kişi kaldıktan sonra tabii ki 2-0 ve 10 kişi kaldıktan sonra çok daha farklı bir maç oldu. Ee, ama genel olarak e, Juventus maçı öncesi bizim için bence e, güzel bir gece oldu. Yani skorun dışında uzun zamandır oynamayan oyuncuların oynadığı, e, rotasyonu yaptığımız ve bazı oyuncularımızı dinlendirdiğimiz, bazı oyuncular için çok önemli bir gece oldu. Yani başta Icardi'nin attığı e, goller, Icardi-Ossimen bir arada oynadı. E, Icardi'nin attığı goller, Ossimen'in yaptığı iki asist bence o da çok önemli, değerli. Ee, i̇lk defa oynayan oyuncularımız Sasha Boyun ee, uzun süredir Maç eksiği vardı onu bugün e, Görmüş olduk Singo tekrar bir 45 dakika aldı ee, Naga e, Yine ilk defa seyircinin önüne çıktı O da tabii ki bu anlamda e, Birçok oyuncunun Hem oynaması hem de e, Dediğim gibi böyle bir maçı kazanmamız Bazı oyuncularımızı dinlendirmemiz Ve bizim için moralli Güzel bir gece oldu o yüzden bugün buraya gelen taraftarlarımızı tabii ki mutlu ettiğimiz için biz de buradan mutlu ayrılıyoruz ve son haftalarda attığımız yüksek skorlu goller maçlar bizim tabii ki yani oyun felsefemizi de daha yukarıya çekmemizi daha çok mutlu olmamızı sağlıyor. Şöyle tabii demin de söyledim yani Salı günü de şampiyonlar liginde çok önemli bir maç oynayacağız. Burada bazı oyuncularımızı bugün kullanmadık sallaydı. Onlardan biriydi. O yüzden kullanmadık. E, gole gelince tabii ki yani iki forvet oynayınca tabii biri gezdiği zaman diğerinin ceza sahası içerisinde olması ve diğer kanat oyuncusunun ceza sahası içerisine girmesi. Yunus bunu geçen hafta da yapmıştı. Yine böyle bir gol buldu. E, Barış geçen hafta Rize'deki ilk golde ceza sahası içindeydi. O yanındaydı. Golü buldu. E, bu da tabii ki yandan gelen ortalarda ceza sahası içerisinde e, girdiğiniz zaman özellikle tersi kanat oyuncusunun böyle bir avantajı oluyor. E, bu istediğimiz şeylerden biriydi ve e, bizim için iki haftadır bu anlamda e, başarılı geçti. Şöyle birincisi tabii ki yani yükselen performansları da e, söylemek gerekiyor. Yani Icardi'nin hem antrenman hem maç performanslarının daha yukarıya çıkması biliyorsunuz çok uzun bir sakatlıktan çıktı. Kasım ayıyla şimdi Şubat ayı arasında büyük bir fark var. Birçok maçta da ilk 11'de süre aldığı maçlar da oldu. Yani fiziksel olarak daha iyi olduğu bir dönemdeyiz. Bir iç saha maçı. Rakibimizin dizilişine göre de aslında ön alan baskılarına giderken iki forvetli baskı yani bir orta saha oyuncusunun rakibin oyun kurucu orta saha oyuncusuna baskı yapmasını planlamıştık. Bu maç için yani aslında Taşkın başlamadı. Taşkın başlasaydı Taşkın daha da dipte e, topla buluşan bir oyuncuydu. Burada da yani İlkay'la o baskıları öne doğru baskıları çıkmayı düşünüyorduk. Ama tabii hem erken bulduğumuz goller hem de rakibin 10 kişi kalması, oyun kurmada iyi bir takım. Aslında çok da deniyorlar. Belki pas hataları çok fazla ama e, bunu da hep deniyorlar. Jankat üzerinden de deniyorlar. Yani bugün öne alan baskıları bize e, rakibin kendi yarısı sahasında yaptığı çok fazla pas sayısına da baktığımızda ön alan baskısını iyi yaparsak kazandığımız toplarla burada pozisyonla gireriz diye düşünmüştük. Hem bu oldu hem kırmızı kart oldu. O yüzden yani sadece bu oyuncular üzerinden değil rakibin dizilişi, oyun anlayışına da bugün çift forvetle başlamak düşüncemizi uygulamış olduk. Bir kere değişikliği maçtan önce planlamıştım. Onu söyleyeyim. Yani maçtan önce Davinson 45, e, Singo 45 diye düşünüyordum. Hatta Singo ile mi başlayıp Davinson devamında oyuna girer diye düşünüyordum ama e, Singo'yu maçın gidişatına göre değerlendirmek daha doğru olur dedim. O maç öncesi düşündüğüm bir şeydi. 45'te o yüzden değişiklik yaptım. E, burada Stopper mevkinde özellikle yine Singon'un dönüşü bizim için önemli oldu, değerli oldu. Hem Abdülkerim'le hem e, Davinson'la ikisiyle de e, kullanabileceğimiz bir oyuncu oldu. Çünkü ikisi çok fazla maç oynamıştı. Burada zaman zaman Lemina'yı kullanmıştık. Bugün oyunun devamında yine Lemina'yı kullandık. Biliyorsunuz İsmail Yakopsu e, Manchester City maçının içinde e, yine o bölgede e, kullanmıştık. Zaman zaman Arda'yı kullandık ilk e, bölümde. O yüzden stoper alternatiflerimiz çoğaldı ve daha çok yani bir arada oynayabilecek, o maçları da paylaşacak. İnşallah yani sakatlık, kaza, bela da olmasın. Bu rotasyonu en iyi şekilde yapalım. Şöyle tabii çok genç bir oyuncudan bahsediyoruz. Oyun içerisinde isteğini çok net bir şekilde gördük. Bu bizi mutlu etti, taraftarımızı mutlu etti. Ama tabii ki 11-10 olan bir oyuna e, girdi. Yani birçok futbolcu için bunu söyleyebiliriz. Belki performans değerlendirmesini ama ben genel olarak performansını çok beğendim. Hem baskılara doğru gitti, topla çok rahattı e, ve oyun içerisinde hiç sırıtmadan taraftarımızın da önemli bir desteği oldu. Bunun için işte, içinde taraftarımıza tabii ki burada teşekkür etmek gere gerekiyor. Yeni gelen oyuncularımızı bu şekilde destekliyorlar. E, ama özellikle yani orta sahada pozisyon alma anlamında o ikili orta sahanın alacağı pozisyonlarda biraz da onunla ilgili çalışmalarımız olacak tabii ki. Yani gelişmesi gereken bir oyuncu ama potansiyelini gösterdi. Bizim için ileriye dönük iyi bir oyuncu olacağı izlenimini hepimize verdi. Ama tabii ki Şampiyonlar Ligi burada çok daha sert bir ve Gerçekten yani o tecrübenin, oynayan oyuncunun tecrübesinin e, olması çok önemli. E, yani Renato'yu almama nedenimiz e, buydu aslında. Yani burada daha e, Sasha boy geldikten sonra daha hazır oyuncuları tercih etmek istedik. Ama yani performansı beni tabii ki mutlu etti. Özellikle dediğim gibi yani devam eden maçlarda onun alacağı süreler önemli olacak. Ona vereceğimiz şanslar önemli olacak aslında zorlu bir, kendi adıma zorlu bir döneme gireceğim. Çünkü çok şükür kadromuz çok geniş ve sakatlıktan dönen oyuncular özellikle yani hem de bence yaptığımız transferler daha önce de söyledim bunu. takımı önemli bir derinlik kattı, önemli bir rekabet kattı. Bu da tabii ki Galatasaray takımının başarısını arttıracak ama benim işim burada tabii ki yani oynayan oynamayan giren çıkan e, oyuncu anlamında biraz zorlaşacak. Dün ilk defa biz de antrenmana çıktılar Leroy Sané. bugün için aslında hani kadroyu alıp 10-15 dakika oynatır mız diye e, düşünüyorduk ama e, daha sonra yani en azından bir iki antrenman daha biz de yaptıktan sonra e, Juventus maçının kadrosunda olup yani ona göre kararımızı vereceğiz e, ama e, Juventus maçında oynayabilecek durumda e, olacak. Bütün oyuncularımızı e, geçen hafta ikisi bir arada da çok iyi oynadılar. Çok iyi bir e, Rize deplasmanındaki galibiyette önemli rol oynadılar. Bence oyuncularımızın performansının yüksek olması hem Noa'nın hem Barış'ın hem Yunus'un e, gerçekten e, iyi bir performansların olması e, bizi tabii ki çok mutlu ediyor. Demin de söyledim yani burada hep oyuncularımız için e, karar vereceğiz. Hepsi bizim için çok önemli. Leroy Sane'de dönüyor biliyorsunuz. O yüzden yani bu oyuncular hepsi bizim için önemli ve çok fazla maçımız var. İnşallah daha da fazla maçımız olur. Yani Avrupa'da yolumuza devam edip çok fazla maçımız olsun ve bu rotasyonu en iyi şekilde kullanılabilelim. Benim isteğim bu anlamda. Yani oyuncularımdan özellikle bu dediğim gibi hepsi benim için önemli, değerli. Bu yarışta bence Galatasaray'a fayda kazandıracak. Yani her oyuncunun rakibinin olması bence burada önemli bir Galatasaray için getir olacak. Şöyle tabii sakatlığı çok büyük ölçüde geçti bugün. E, ulaştığı yine yüksek hızlar gerçekten belki o goldeki ulaştığı kilometre e, tam bilmiyorum ama yine çok yüksek bir hıza ulaştı. Geriye dönüşlerde de geriye koşularda da bunları yaptı. Yani her yerde oynayabilecek durumda Singo yani e, böyle bir şey düşünmeyin. E, Singo'nun sadece stoper oynayabilir diye düşünmeyin. Ee, Sabek de oynayabilir ee, değerlendirmemize göre ama şu anda bir 45 dakika alması bizim için çok önemliydi bugün, değerliydi. Ee, bunu güzel bir şekilde atlattı. Ee, i̇nşallah e, bundan sonra daha yüksek e, dakikalarla yoluna devam eder ama her mevkide oynatabiliriz bundan sonra. Teşekkür ediyoruz. Herkese Teşekkür iyi akşamlar.